I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size herhangi bir Word dosyasını PDF dosyasına nasıl çevirebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunu herhangi bir ekstra program ya da eklenti indirmeden yapacağız arkadaşlar. Ben örnek olması açısından ve size göstermek amacıyla böyle bir Word dosyası oluşturdum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Word dosyamız bu. Ben şimdi herhangi bir ekstra program ya da eklenti kullanmadan bu Word dosyasını PDF dosyasına çevireceğim. Şimdi burayı bir kapatalım. Bunun için ilk başta Chrome tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Chrome tarayıcımızı açtıktan sonra bizim böyle bir web sayfasına girmemiz gerekiyor. Peki bu web sayfasını nasıl bulacaksınız? Ben bu web sayfasının linkini şöyle kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linki tıklayarak bu sayfaya giriş yapabilirsiniz. Bu sayfaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar, bakın burada kırmızı bir buton var arkadaşlar. Select Word Files denilen, burayı tıklıyorsunuz. Burayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bilgisayar hangi Word dosyasını PDF dosyasına çevirmek istediğinizi size soruyor. Dosyanız hangi konumdaysa ilk başta o konumu seçiyorsunuz. Benim dosyam masa üstünde. Masa üstüne geldikten sonra Word dosyamı seçiyorum. Seçtikten sonra alt kısımda bulunan aç kısmını tıklıyorum. Şu anda benim Word dosyam siteye yüklenmiş durumda arkadaşlar. Word dosyasını PDF dosyasına çevirmek için bakın sağ alt kısımda Convert to PDF yazan bir kısım var. Burayı tıklıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. İşlem bittikten sonra böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Böyle bir sayfa açıldıktan sonra arkadaşlar biraz bekleyin. Biraz bekledikten sonra bizim oluşturulan PDF dosyamız otomatik olarak bilgisayarımıza iniyor. Bakın şu anda indi arkadaşlar. Bunu klasörde göster diyerek kopyalayayım. Sonra masa üstüne yapıştırayım. Şu anda bizim oluşturmuş olduğumuz PDF dosyamız masa üstüne geldi. Açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce Word olan Word dosyası şu anda PDF dosyasına dönüştürülmüş durumda arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak herhangi bir Word dosyasını PDF dosyasına çevirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.